Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün bir tane değişik bir video yapacağız. Elimizde şöyle bir tane tablet var arkadaşlar. Bakın bunun orta düğmesi kırık. Böyle. Bu orta düğmeyi değiştireceğiz. Bak tablet paramparça oldu arkadaşlar. Tableti içi böyle. Bilmeyenler, görmeyenler, kocaman pili var burada.
Yani kocaman pili var değil mi?
Bakın Efe ne yapmış tableti.
<laughs> O ne?
Ben burasını koruma cam kırık zannediyordum. Meğer komple burayı kırmış Efe. İzleyeceğiz. Burada bir tane eski tabletimiz var çalışmayan. Bunun düğmesini alacağız. Bunun düğmesine takacağız arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım hep birlikte başlayalım. Tabletten başlayalım arkadaşlar. Bende profesyonel aletler yok. Evdeyim şimdi şu anda. Böyle bir saç kurutma makinesi var. İlk önce buraları böyle bir ısıtıyoruz. Buralar lehimli çünkü böyle. Isıttığımız zaman şunlarla kanıttırmaya başlıyoruz. Ondan sonra burayı kaldırdık mı bu düğmeyi değiştireceğiz. Yalnız ısıttığımız zaman şuraya dikkat ediyoruz. Çünkü kablolar var ve burada Wi-Fi kablosu var. Burayı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Wi-Fi kablosu normalde cama yapışık geliyor ve şurada düğmenin olduğu yere de dikkat etmemiz gerekiyor ki kaldırırken düğmeyi kırmayalım. Evet, videoyu uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Isıtmaya. İlk önce şuradan şöyle ısıtmaya başlıyoruz. Şöyle bunu oraya taktığımız zaman böyle bura kalkıyor. Bunun bir tanesini buraya koyuyoruz. Şöyle. Diğerinden devam ediyoruz böyle kanıttıra kanıttıra. Sıcağı yedi mi o açılmaya başlıyor arkadaşlar. Evet.
Tabletimiz açıldı arkadaşlar. Tabletimizi açtık. Açtığımız zaman şöyle. Bu bizim ekran şeyimiz, camımız ve burada ekran kartımız var arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız işlem, bu düğmeyi buradan çıkartacağız. Diğer tablete takacağız. Oraya nasıl yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bura yapışkan. Bunu bununla böyle ısıtıyoruz biraz. Isıttığımız zaman da bu plastiklerle şöyle bunlarla kanıttırıyoruz buradan böyle. Kanıttırdığımız zaman bu buradan çıkıyor arkadaşlar. Bunu çıkardık. Çıkardığımız zaman da bu buraya yapışkan olduğu için şöyle bunu kanıttırdığımız zaman, evet bakın buradan düğmemizi aldık arkadaşlar. Düğmemiz burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu düğmeyi şimdi diğer tablete takacağız. Ve ben biraz hor davrandım ama olsun, bir şey olmaz. Biz tabletleri yıkamayacağız, satmayacağız. Kendi tabletimizin tamirini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer tabletimize. İlk önce onu bir kapatıyoruz böyle. Şöyle. Bu biraz zamanımızı alacak. O yüzden ben bunu hızlı çekim moduna alıyorum. Açarken hep birlikte izleyeceğiz. Bu cam kırılacak çünkü üstünde bir koruma cam var bunun. Bu paramparça olacak bunu çıkartırken. Sonra başka bir cam yapıştırırız üstüne onun. Evet, hızlı moda başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu biraz beklenmedik şeylerle karşılaştık. Benim olan tabletin camını kırmış.
Her tarafı kırmış ya.
Her tarafı paramparça. Biz sözde sadece orta düğmeyi değiştirecektik. Şimdi komple ekranı değiştiriyoruz arkadaşlar. Ben de bunu istemeden parmağımla elledim. Ve şimdi silinmiyor. Tableti bir açtım arkadaşlar. Bütün vidaları sökülmüş tabletin. Nasıl hor kullandıysa artık onu. Bu ne bu? Aa, bu şeyi. Yani resmen tabletten savaşmış arkadaşlar benim oğlan. Şimdi yerinden tutmaya başladım. Arkadaşlar tableti açtığımda tabletin içinde hiçbir tane vida yoktu.
Ama nereye gitti onun videoları?
Kırılmışlar. Cama gelmişler.
Benim tabletten çıktılar.
Senin tablet evet. Ama
Benim de yaptılar tamir çünkü.
sabah
Pilini mi açtın? Gene?
Elif'in ana ekran kartı
Gitti, virüs girmiş gibi.
virüs değil, yanmış ana ekran kartı.
İki kere oldu.
Ha, bembeyaz oldu ekranı. Onun ekranını değiştirdim.
Hı-hı.
Ardından Efe düğmeyi kırmış arkadaşlar. Şimdi
<laughs>
bakalım olmuş mu?
Benim tablette niye öyle oluyorsa ben de Roblox'tan sandım ya.
Bir açalım bakalım olmuş mu?
Bu ne diyorum, nereye geliyorsun?
Önce şöyle bir kapatalım şunu.
Sarı koydum.
Denemek için. Açıl susam açıl.
Açılmayacağım, susam açılmayacağım.
Hayır, açılacak susam. Düğmeyi biraz yamuk koymuşuk ama bir şey olmaz. Bizim kendi tabletimiz o.
Aa, nereden buldun onu?
Senin eski tabletinden çıkardım. <laughs>
Arkadaşlar bu benim tabletimden çıkarıyor.
Elmacık açılmıyor. Açıl.
Her şey de benim tabletimden çıkarıyor bunlar.
Ha. Evet.
Girmiyor bile. Sen soktum ben de.
Evet, düğmemiz olmuş arkadaşlar. Şimdi geri kalan işlemimizi tamamlamaya başlayabiliriz.
Ben kendime kolye yapıyorum.
Tamam, dokunmatik de düzgün çalışıyor.
Baba. Baba.
Evet.
Bak. Ne güzel yaptım.
Harikasın kızım.
Kendime kolye yapıyorum.
Harika harika. Şimdi ben bu vidaları tekrar başlıyorum geriye montalamaya.
İplik buldum bir tane altın rengi.
Bu sefer inşallah Efe
Kırmaz.
kırmaz.
Çok zor yaptı çünkü babam.
Ama zannetmiyorum kırmayacağını.
Kırar.
Kırar kırar. Ben adım gibi eminim. Yine kırar burayı o. Bak bu vidalar yalama olmuş burada.
Bizim çocuklar her şeyi yapar çünkü.
Nasıl yapacağız biz bunu? Allah Allah. Neyse biz bunu satmayacağız. Kendimiz kullanacağız.
Çünkü o bizim.
Ama
O kadar para verdik.
Efe inşallah. Kızım eski tablet bunlar, ta ikinci nesil.
<laughs> Benim tabletim de öyle. Eskisi kırılmıştı, ben küçükken bozulmuştu, geri almıştık.
Bu tuttu. Aynen. Bazı vidalar tutuyor, bazıları tutmuyor.
Güzel. Ha, pizzalık. Ya sıkıştı.
Bu da tuttu da bu niye tutmadı?
Hı. Pizza koyayım.
O tutmadı bak. Bu da tutmayacak şimdi.
Ama biz gene pizza istedim.
Ha, bu tuttu.
Ne tuttu?
Bir daha.
Hı.
Ama bir tanesi tutmadı bu. Ne kadar tuttuysa arkadaşlar artık.
Aman.
Yapacak bir şey yok. Olay bu arkadaşlar.
Bitti mi?
Bitti. Tabletimizi kapatıyoruz.
Artık oradaki o ekrandaki düğmeyi çekebiliriz.
Aynen aynen. Bir tane başka düğmemiz vardı bizim.
Evet, Efe açıp kapatsın diye.
Onu koyduyduk. Yalnız burası oturmadı Elif. Heh, oturttu. Tamamdır.
Wow.
Evet, düğmemiz oldu. Bakar mısınız? Düğmemiz yoktu. Bastık. Bir daha bastık. Açıldı. Kapat. Ayarla.
Evet arkadaşlar, tabletimiz hazır.
Bizim videolarımızı beğenin.
Bizim videolarımızı beğenin arkadaşlar.
Babamın bir de bizim çocuk kanalımıza.
Evet, bir de çocuk kanalımızınkini de beğenin.
Yani ikisi.
Bugün bir tablet yaptık. Ben şimdi buna koruma cam falan yapacağım işte. Düğmesini taktık. Eski kırık buradan aldık. Bak tablet paramparça oldu arkadaşlar. <laughs> Tableti içi böyle. Bilmeyenler, görmeyenler, kocaman pili var burada.
Yani kocaman pili var.
Bu tableti paramparça ettik.
Evet.
Biz normalde sadece şu orta tuşu değiştirecektik.
Denize atsak bile öyle olmaz.
Ben onu bir açtım arkadaşlar tableti. Bakın Efe ne yapmış tableti.
<laughs> O ne?
Ben burasını koruma cam kırık zannediyordum. Meğer komple burayı kırmış Efe. Bak, sakın elleme.
Oha. O ne?
Cam onlar. Cam parçaları eline girer.
Bak bak bak.
Bakar mısınız? Biz düğme değiştirmeye geldik. Komple ekran değiştirdik.
Arkadaşlar şu ne, kopmuş bu. <laughs>
Kopmuş işte Efe'nin tableti.
Tablete.
Neyse, ne kadar o sürerse artık yani. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Benim elime camlar falan girdi. Bunları bir temizleyeyim. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.